Evrenin her köşesinde senin için saklı olan sırlar yalnızca kalbinin derinliklerine kulak verdiğinde açığa çıkıyor. Eğer bu videoyu izliyorsan, paralel bir evrendeki versiyonun sana bir mesaj gönderiyor. Şu an içinde bulunduğun bu an, o versiyonunun seninle bağ kurmaya çalıştığı özel bir an. Peki ya bu bağ senin hayatını dönüştürmek için gereken kıvılcımı ateşleyecekse? Gel bu ihtimali birlikte keşfedelim. Hayatın akışında hangi dalgada ilerleyeceğin tamamen senin kalbinin frekansıyla uyumlanma cesaretine bağlı. Kuantum fiziği bize evrenin derinliklerinde sonsuz sayıda olasılık ve gerçeklik olduğunu gösteriyor. Bu gerçekliklerin hepsi şu anda burada ama sadece farklı frekanslarda titreşiyor. Senin enerjin, yani düşüncelerin, duyguların ve eylemlerin hangi gerçekliği deneyimleyeceğini belirliyor. Bunu bir televizyon kanalı gibi düşün. Her kanal farklı bir gerçekliği gösteriyor. Ama sen sadece izlemek istediğin kanalı seçiyorsun. Peki ya hayalini kurduğun o hayatın frekansına uyumlanarak onu deneyimlemeye başlasan? Şu anda tam da bu değişimin eşiğindesin. Her bilinçli seçim ruhunun gizli haritasında parlayan bir yıldız. Şimdi kendi galaksini keşfetme zamanı. Belki de bugüne kadar hep istediğin gerçekliği yaratman gerektiğine inandın. Oysa ki gerçeklikleri yaratmak zorunda değilsin çünkü onlar zaten var. Yapman gereken tek şey doğru frekansa uyumlanmak. Tıpkı bir televizyon kanalını izlemek için frekansı ayarlaman gerektiği gibi. Hayalindeki hayat şu anda var olan bir gerçeklik. Senin onu sadece seçmen gerekiyor. Unutma, büyük değişimler küçük ama bilinçli seçimlerle başlıyor. Şimdi bu seçimleri yapma zamanı. Ruhunun derinliklerinde yeni bir sen yaratmak, evrenin sonsuz kitabında kendi kaderinin yazarına dönüşmek demek. Şimdi kaleminle mucizeler yazma zamanı. Hayatındaki her şey senin iç dünyanın bir aynası. Kendi içindeki hikayeyi değiştirmeden dış dünyanda gerçek bir dönüşüm yaşayamazsın. Kendi kendine anlattığın hikayelere bir bak. Paraya, aşka, başarıya dair inançların neler? Bu hikayeler senin yaşadığın gerçekliğin temel taşları. Eğer sürekli olarak başarı zor veya sevgi bulmak imkansız gibi hikayeler anlatıyorsan, bu hikayeler senin frekansını şekillendiriyor ve deneyimlediğin gerçeklik de buna göre biçimleniyor. Şimdi bu hikayeleri yeniden yazma zamanı. Kendine hak ettiğin hayatı yaşama izni ver.
Her günlük eylem geleceğinin güçlü temelini inşa eden bir tuğla. Bugün seçtiklerin yarınki mucizelerin mimarı. Büyük değişimlerin sırrı küçük ama sürekli adımlarda gizli. Günlük alışkanlıkların senin gelecekteki gerçekliğini inşa ediyor. Her gün tekrarladığın küçük bir eylem zamanla büyük bir dönüşüme yol açabiliyor. Bu yüzden bu eylemleri dikkatlice seçmelisin. Sabahları meditasyon yapmak gün boyunca nasıl hissettiğini ve enerjini nasıl yönlendirdiğini etkiliyor. Bu küçük adımlar seni hayalini kurduğun hayata götüren büyük sıçramalara dönüşebiliyor. Hatırla, bugün yaptığın seçimler yarın yaşayacağın gerçekliği belirliyor. İçindeki sınırsız potansiyel zamanın ötesinde yankılanan bir çağrı. Şu an o çağrıyı gerçeğe dönüştürmek için bir fırsat. Şimdi seni motive edecek bir şey düşün. Hayatının kontrolü tamamen senin ellerinde. Şu an içinde bulunduğun durum, geçmişte yaptığın seçimlerin bir yansıması. Ancak geleceğin tamamen senin ellerinde. Bu an seni hayallerine yaklaştıracak bir karar vermek için mükemmel bir zaman. Sadece düşüncelerini değil, duygularını ve eylemlerini de değiştirmelisin. Her gün, her an seni bir adım daha ileri taşıyan kararlar al. Şimdi sana seslenen o paralel versiyonunu dinle ve onun enerjisine uyumlan. Unutma, sen sınırsız potansiyele sahip bir varlıksın. Ruhunun derinliklerine doğru çıktığın bu sessiz yolculuk, hayallerinin kapılarını aralayan kutsal bir anahtar. O kapıyı aralamaya hazırsın. Şimdi bu yolculuğun en anlamlı bölümüne, kısa bir meditasyona adım atalım. Bu meditasyon, hayal ettiğin gerçekliği zihninde canlandırmanı ve o gerçeklikle uyumlanmanı sağlayacak. Rahat bir pozisyonda otur veya uzan. Gözlerini kapat ve derin bir nefes al. Nefesini verirken tüm kaygılarını serbest bırak. Zihninde canlanan bu hayal, ruhunun en derin arzularından fışkıran bir gerçek. Bu gerçeği kalbinin her köşesinde hissetmeye izin ver. Şimdi kendini hayalini kurduğun o yaşamı deneyimlerken hisset. Bu yaşamda kim olduğunu gör. Nasıl hissediyorsun?
Ne yapıyorsun? Kimlerle berabersin? Bu gerçekliği tüm detaylarıyla zihninde canlandır. Gözlerinin önünde senin istediğin o hayatı yaşarken kendini gör. Etrafındaki renkler, sesler, kokular, tüm bu deneyimlerin tadını çıkar. Kalbindeki bu derin huzur ve sevgi varlığının en saf ifadesi. Bu duyguların seni hayal ettiğin gerçekliğe götürmesine izin ver. Bu gerçeklikte en derin mutluluğu ve iç huzurunu kalbinde hisset. İçindeki neşenin ve sükunetin tüm varlığına yayıldığını fark et. Bu sevgi dolu, ışıl ışıl enerjinin seni nasıl sarıp sarmaladığını hisset. Şimdi bu hisleri kalbinin en derin köşesine yerleştir ve bu enerjinin tüm bedenine akmasına izin ver. Bu duygular senin özünün bir parçası olsun ve seni hayalini kurduğun frekansa taşısın. Her nefeste içinde yeşeren bu inancı köklendir. Gözlerini açtığında bu gücü ve huzuru tüm gün boyunca yanında taşı. Birkaç derin nefes al ve bu duyguları derinleştir. Kendine bu hayali yaşamanın mümkün olduğunu hatırlat. Şimdi yavaşça gözlerini açarken bu hisleri ve enerjiyi yanına al. Bu enerji gün boyunca seninle olacak. Her yeni an sonsuz olasılıklarla dolu bir başlangıç. Şimdi bu olasılıkları gerçeğe dönüştürme zamanı. Her an yeni bir başlangıç. Paralel bir evrendeki sen şu anda seninle iletişim kuruyor. İmgelem gücün seni bu gerçekliğe bağlayan en güçlü araçlardan biri. Kendine bu versiyonu olma izni ver. Şu andan itibaren düşüncelerin, hislerin ve eylemlerinle bu frekansa uyumlan.
Kalbinizin derinliklerinde yankılanan bu çağrı, evrenin size sunduğu sonsuz potansiyelin anahtarı. Her an bir mucize yaratmak için yeni bir fırsat. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer bu video size ilham verdiyse beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşlerinizi ve bu yolculukta hissettiklerinizi yorumlarda bizimle paylaşmanızı çok isteriz. Unutmayın, siz de bu frekansa uyumlanarak hayatınızda mucizeler yaratabilirsiniz. Hepinize harika bir gün diliyoruz. Sevgi ve ışıkla kalın. Ruhunuzun ışığı bu yolculuğun en parlak rehberi. Sevginin rehberliğinde hayatınızda gerçek dönüşümleri deneyimlemeye hazır olun. İyi ki varsınız.